Bekle. Bak onlar da geç alacak oğlum. Farkındalar amına koyayım ya.
Taş düşmek üzere.
Düştüler zaten.
Bizim partiye bile vurma. Heh.
Kim aldı?
Don't touch.
Sollu yürü.
Bu sefer almak lazım.
O K C mi aldı? Kim aldı?
Don't touch. Don't, don't touch.
Don't touch kim amına koyayım?
Bu kim lan?
Abi şimdi almak lazım değil aslında.
Şimdi değil bence o. Bence.
Bekle.
Oğlum şimdi dokuz on dakika var bak.
Oğlum hadi hadi. Bir dakika.
Alacak geciktirilmeli abi.
Bir dakika. Hadi oyun gittiğini düşünün amına koyayım. He? Ne yarak yiyeceksiniz ondan sonra?
Almak lazım bence.
Oğlum biz almasak da oyun bittiğinde gene alamayacaksın ki onu yani. Bir şey değişmiyor.
Ne alaka lan? Hayır oğlum kale bizdeyken kanka niye tutamayalım?
Don't touch'la tutamayız ki.
beş altı magem kalıyor ya. Oğlum adam bizde.
Üç bize kalıyordu en son.
Bizde de bizde de kalıyor işte. Meleden de kalıyor.
Bu turda almayalım diyor. Ah geldi şey.
Sensei.
Vodafone'a bağlandım ben de.
Evet kankam seni yayın kalitesinden banlıyorum.
Tarık Vodafone'un var madem sabahtan beri niye uğraşıyorsun canım benim?
Gidebilirsin.
Ya telefona bağladım. Telefonda şey yok. Tam çekmiyor. Gecikmeli geliyor.
Ya.
Sola şey alsanız abi.
Şey, Berat kanka bana mı
Kal alsanıza sola. Jester al, Adnan kala, Adnan kala, Adnan kala.
Tamam.
Hayır insan gibi chatte durmuyorsunuz ya. Salak salak şeyler yazmayın oğlum.
Oğlum adam ne lan yayın kalitesini düşürdü, dikkat edin.
Gerizekalı mısınız amına? Ya siktirsin daşak geçiyor amına amcık.
Ahmet birisi seni övmüş yayından kardeşim.
Oğlum Almancı lan, Almancı tanımıyor musun onu?
Biliyorum.
Abi eve yapıştırdı.
Bekle. Bak Linkin Park atlayıp atlasana duvardan aşağı. İçeri doğru. Kanka duvara yapışarsa atılır mı lan buradan? Atmıyor ki amına. Girsene oğlum duvarın dibine ya.
Bak Melih bu sefer oyalanıyorlar ha, almak lazım.
Bina solda.
Mustafa al oraya.
Açtım sen kapıyı. Kapıyı tut Ahmet.
Mustafa al oraya. Mustafa al kapıyı.
Russell'lar solda.
Kapı kırıldı.
Bekle Ahmet koş. Ahmet. Aa, alma lan alma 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 yeter daha almayın.
Biz, biz giriş soldayız.
Almayın kal. Dur. Tamam hemen Ahmet atlayın girin.
Aldım hemen öldü.
Ahmet atlayın bin kanka.
İçime girin içime hadi.
Ne yazıyorlar? Ahmet.
Şey yazmıyorlar oğlum. Hatta
Bu turda almayalım diyorlar.
E, almayalım ben.
sekiz dokuz dakika var şu an.
Almayalım almayalım.
Dur ya.
Almayalım.
Vakit vakit kaybettirelim.
Şeyler
Almayalım bekle.
Russell'lar Russell'lar solunda, haberiniz olsun.
Çünkü oğlum bütün ırk yüklenecek gereksiz.
Yürü benimle.
Almayın abi almayın.
Bekle bekle.
Al oğlum.
Kimse atak yapmasın lütfen.
Bekle. Bekle. Bekle kal burada kal burada girme. Girme. Girme.
Sağda mısınız solda mı?
Sağ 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 sağ. Arkan geldi Onka. Onka. Oğlum uyumayın ama ya.
Melih ben bozdum kuleyi. Kalkın çabuk kal alacağım. Amına koyayım sizin oynayacağınız magenin ya. Kalk kalk.
Ahmet.
Ay yeşil kalk.
Oğlum arkanız burada.
Abi içeriye kal aldım şimdi gideceğim.
Ya.
Tamam aldılar zaten kaleyi.
Kim aldı?
Bunu alabilir.
Oo River çıkardı abi.
Never Scared aldı.
O zaman ölümüne kanka.
Barış Reis.
Şimdi bunu alıyoruz ha.
Yapıyorsun baba.
Ananı sikeyim oradan D K S. Abi bak buradan bana sekmemesi lazım ya. Bak oraya vuruyor adam, burada ölüyorum ya. Ya sikerim öyle silah arkadaş ya, kaldırın ya da şunun rengini düşürün, sikeceğim ya. Çek beni amına koyayım. Abi o kadar range uzamaz ya. Nova mı bu amına koyayım ya? Bu ne, ondan ona patlıyor, ondan ona elden ele verir gibi amına koyayım. Bu ne?
<laughs> El, elden
Oyun geri atıyor.
Sikeceğim şimdi.
ele ele veriyorlar.
Şey vardı. Tarık hatırlıyor Elif.
Elden ele vere vere vuruyorlar amına koyayım ya.
Yazayım aşağıdan konuştum bitmeyecek oyun diye.
Hem ma- hem de mal gerizekalı olsa gene iyi diyor. Kime diyor lan bu? Bana mı dedi?
Yapma oğlum, yumurta kaldır yapma.
Son altı dakika kaldı.
Yürü. Valla Murat kim kime yazdım bilmiyorum kanka. Şey mi o gerizekalı mı? Murat sen Borga değil miydin lan? Yanlış mı hatırlıyorum ben seni?
Valla silersen verirsen sevinirim. Sildim abi, verir misin?
He, hemen bak sola sola şey yap. Kallar al hemen sola.
Son kulemi basıyorum Melih ya.
Sola kallar al. Oğuz kal al oraya. Oğuz kal al. Birini çek Oğuz ya da. Hadi oğlum hadi hadi seri çek. Direkt içeriye direkt. Direkt içeriye. Dakika kaç?
Oğlum ben son kulemi bastım.
Son ee,
Son yedi dakika var.
altı dakika. Tam altı dakika.
Tamam ben
Bizden içeride bir şey varsa kal
altı dakika aynen.
Zaten almamız beş dakika. Onlar sonra düşecek. Gelmesi dört dakikada tutarız herhalde.
Tutarız tutarız alırız. Kapı kırıldı Melih.
Ahmet yürü yürü, bindim bile Ahmet koş.
Melih içimde hissetmek istiyorum.
Oğlum adamlar girmiş bile lan.
Kim lan?
Vallahi bir kapıyı açmışlar herhalde, adamlar içeride.
Yok oğlum.
Sağa mı sola mı?
Sağ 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 direkt sağ. Atla sağa koş. O girenler kim amına koyayım?
Bilmiyorum ya da Lucifer girdi de.
Al kalır al kalır al kalır.
Aldım.
Koş.
Aldım aldım.
Bak arkanızda bir tane adam var, o gelecek. Ne?
Kapı önü kaldısı gitsin.
Bekle almayalım önce bir dakika.
Bekle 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 bekle.
Al al al.
Vur vur vur. Vur kaleye vur.
Kapı önü kaldısı.
Kapı önü kalcılara geç.
Ananı avradını.
Nasıl kalmadı ya?
Don't touch.
Çabuk koş çabuk.
Don't touch mı?
Kule yok, benim kule olmam lazım.
Tamam alırız.
Gene don't touch.
Aynen ya. Kalkalım.
Adamlarda kalacak.
Ne diyorsun kanka?
Gecenin
Kalmaz, daha dört beş dakika var.
Bak atar gider yap. Allah Allah. Öyle bir dalga mı var abi?
Aynen kanka, güzel seke seke ya. Tabii. Ya çok saçma bir şey ya amına koyayım. Ana adam şu kulenin orada vuruyor. Ondan ona ondan ona ondan bana amına koyayım. Sikere böyle sekme.
Ya.
Eee Melih ben kule alamıyorum şu an oğlum, N P C yok.
Ya Ahmet nasıl alamıyorsun? Gözünün yanayım ya.
Kule alamıyorum.
Çabuk Ahmet çabuk. Çok seri içeri girip almamız lazım. Aldık mı biz de?
Aldım ileriye şimdi.
Bak ne diyor? Tavuğuna T F C gönder, merkez atakta kalsın diyor.
Aynen.
Biz de bilmiyorduk ha, Allah razı olsun.
Tamam bekle. Allah'ım yarabbim. Berat kalan. Benim partiden biri kalan. Hadi elektrik kalan, elektrik kalan.
Ben daha kule olacağım.
Yürü.
Sol dipten mi bindireyim? Sol dipten mi?
Çabuk yürü, çabuk yürü, çabuk yürü.
Sol dipten mi?
Oğlum adamlar
Yanaşayım mı?
Sol dipten yok oğlum ya. Sen de ol, sen de kalan.
Kapılar açık. Kapılar açık.
Melih açık, koş koş.
Oğlum ben kule
Linkin Park'a bindim ben.
Şaban gidemiyorsan
İki kapı da açık mı?
İki kapıda açık mı içeri kapıda?
On kattın.
Yok, içeri kapalı.
Tamam, ben kule oldum, geliyorum.
Açık lan, sağ taraf açık, sağ taraf açık.
Sağa girdim, girdim, sağa girdim ben.
Sağ açık.
Ahmet, Ahmet çek beni öne. Ahmet, Ahmet çek, Ahmet çek. Ahmet çek beni atayım, Ahmet çek.
Şaban kal sen de arkandan
Kal aldım ben, kal aldım, kal aldım.
Taş yüzde altmış.
Hemen koş, hemen koş, hemen koş, hemen koş, hemen koş, hemen koş. Taşa, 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 taşa.
Aldım.
Taşa, taşa. Bizde, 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 bizde. Bizde, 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 bizde. on numara, on numara, on numara, on numara, on numara.
Ben vurdum.
Helal lan Tarık sana. Bekle. Helal lan Tarık sana. <laughs>
Son aklımda vurdum amına.
Yok ya benim amamın. Gel şimdi gel. Yürü.
Bunlar bilerek
Yürü, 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 yürü. Go, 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 go.
Bizim partinin
Kanka bak. Kapılara el kol. Gel sollu düş.
Salma, salma.
Gel, gel, gel. Salma hemen. Sonra aşağı düş çabuk. Gel ortaya.
Kapıları kontrol edelim.
Tamam tamam, kapı kapalı. Kapılar kapalı. Kankacım dışarı çıkar mısınız? Hadi. Çıkın dışarı.
Tamam, bu kapılar kapalı.
Çık, çıkın, çıkın. Duymuyorsunuz oğlum beni ya adaş. Ne bağırması? Bağıracağım tamam amına koyayım.
Baktım şu anda kapalı, sonra da açarlar.
Meri bir L R hemen alabilir miyim?
Ya ikisinin de canı.
Alabilirsin kankacım, al.
Sol tarafa abi bir gıdım gitmiş can ama.
Attım attım.
Ejder bıraksanıza. Ejder bırakın komple. Guardları bırak. Guardları bırak. Guardları bırak. Guardları bırak. Guardları bırak. Aldım kankacım. Bekle. Bak sollu rasılar geliyor. Bekle, geri gel. Geri gel. En sollu. Dön rasılara. Mana çekmeli. Seri yürü. iki. Bir hazır. Çek bas. Çek bas, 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 çek bas. Oturdular. Çek bas. Oy. Bak kapı kırıcı, kapı kırıcı, kapı kırıcı, kapı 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 kapı. Remlere vur, remlere vur, remlere vur.
Kürdeyim.
Remlere vur, remlere vur, remlere, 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 rem kes, rem kes. Ananı sikeyim, bu nasıl bir... Remlere vur. iki. Bir hazır. Al hemen, al hemen, al al al. Al hazır. Vur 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 ortaya, vur ortaya, vur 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 vur. Vur. Vur orta kapıya vur. Seni vur, ölümüne vur, ölümüne vur, ölümüne vur, ölümüne vur. Pot bas, pot bas, pot bas, pot bas. Pot bas. Rem kes, rem kes, rem kes, rem kes. Hemen düş, aşağı düş, aşağı düş. Orta kapıya hazır. Hazır, orta kapıya vur, orta kapıya vur, orta kapıya vur, orta kapıya vur, orta kapıya vur. Orta kapıya vur, orta kapıya vur. Çabuk benimkiler yürü içeriden, benimkiler yürü. Benimkiler yürü içeriden iki. Bak şuraya kalan, aldım kal hazır. Ortaya uzat, bas. Seri vur iki. Seri vur, seri vur, seri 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 seri. Seri indir, seri indir, seri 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 vur. Kuleyi kes, bak kuleyi kes, kuleyi kes, kuleyi kes, kuleyi kes. Kuleyi kes, kuleyi kes, kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. En solda bak kapı kırıcılar geliyor. Kapı kırıcı, kapı kırıcı, kapı kırıcı, kapı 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 kapı. Kapı kırıcı, kapı kırıcı. Oğlum kuleler girdi. Geç kraliyete, kraliyete geç. Kraliyete geç oğlum. Çok kişi girdi içeri. Kraliyete koş. Kraliyete koş. At lan götünü sikeyim. Şuraya kal al hemen. Yanımda kim var? Hemen elektra. Elektra kalan, elektra kalan, elektra kalan, elektra kalan. Elektra kalan, elektra kalan.
Arkana çık yere. Çık. Guardları bırak bak taşa. Taşa guardları bırak. Taşa guardları bırak. Taşa guardları bırak. Taşı guardları bırak. Bırak. Bırak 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 bırak. Bırak. Sola iki.
Tarih bir adam.
Bir hazır. Bekle. Bekle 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 bekle. Taşı guardları bırak bak bekle. Unde gelsin bana artık hadi. Sağına iki. Bir hazır. Vur sağına. Vur sağına. Vur vur vur.
Kürdeyim
Vur. Vur sağına. Vur. Vur vur vur. Düşür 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 düşür. Düşür asıları. Çok güzel. Çok güzel be. Devam et önüne doğru durma. Durma durma. otuz üçe otuz üçe otuz üçe otuz üçe. Sol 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 sol. Sol. Taşı kafaya. Taşı kafaya öne. Taşı kafaya öne. Sola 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 sola. otuz üç öne. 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 iki. Bir hazır. Vur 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 ortaya vur. Vur ortaya vur.
on beş saniye.
Vur. Vur ortaya ortaya vur ortaya vur ortaya vur ortaya vur ortaya vur ortaya vur. Taşı kafaya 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 vur. Vur taşı kafaya vur. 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 Vur taşı kafaya. Taşı kafaya otuz üç öne. Taşı kafaya. Taşı kafa. Taşı kafa. Taşı kafaya vur. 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 Aldık be! İşte bu!